Evet.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Dördüncü maçında ise yine Samsunspor gerekli tabii ki sahadan galibiyeti alarak liderliğini sürdürüyor. İzlanda'da olacak. Baktığımızda hava koşulları zor bir.
Geçen hafta biliyorsunuz zorlu bir hafta geçirdik. Beşiktaş maçı zor oldu ama galibiyeti kaçırdık. Şimdi İzlanda'daki maça hazırlanıyoruz. Bugün son idmanımızı yapıyoruz. Yarın sabah 7 saatlik bir veya 8 saatlik bir İzlanda uçuşumuz olacak. Avrupa'daki Konferans Kupası'ndaki gidişatımızı galibiyetle devam ettirmek istiyoruz. İnşallah oradan 3 puanla dönüp birincilikteki yerimizi korumaya çalışacağız. Şu an Ntcham geldi. Koulibaly yavaş yavaş başlıyor. Onlar öncelikli olarak idmanlara başlayacaklar. Souza ile sakatlığı uzun sürecek gibi duruyor biraz da. Şatka da biliyorsunuz sakat. Celil de yok. Bu maçta Eyüp Aydın'la Ndiaye de yok. Eksiğimiz bunlar. Ama maça 11 kişi çıkacağız. Takım olarak hazır gibi duruyoruz. Hazırız. İnşallah iyi sonuçla döneceğiz oradan da.
Bu sakatlardan
Bir iki haftaya kadar Elfanza ile Koulibaly dönecektir.
Bir iki haftaya.
Mutlaka.
Anadolu'nun kadim şehri Samsun ve Samsun'un markası elbette ki Samsunspor. Kulüp başkanıyla, idaresiyle, teknik heyetiyle, futbolcularıyla inanmış bir takımın başarısını elbette ki gururlanarak